Selamlar, salı günlerine Bahar damga vurdu. Bahar gibi kadınlar. Toplumda çokça var, her kadının kendisinde yer bulduğu bir karakter oldu Bahar. Bahar Timur'dan hemen boşanacak mı? Bahar Evren arasında bir aşk olacak mı? Rengin Timur'la olan ilişkisini sonlandıracak mı? Yoksa hala devam ediyor olacak mı? İlerleyen haftalarda neler olacak konuya dair tahminlerimi ve aldığım duyumları sizlere anlatımıma geçeyim. Bahar'ın hastaneye kabul alması Timur için şok etkisi yaratır. Artık Bahar da, Timur da, Aziz Uras da aynı hastanededir. Bir aile olarak burada çalışsalar da aile ilişkilerini gizleme kararı alırlar. Timur ile Rengin ise Bahar'ı göndermenin planlarını yapmaya başlarlar. Bahar'ı hastanede destekleyecek ve ona en çok yardımı dokunacak kişi de yine Evren olacaktır. Diğer yandan da Bahar hastanede asistan doktor, evde anne olmanın ikili yaşantısına alışmaya çalışır. Nevra da bu yönden Bahar'ı kötü bir anne olmakla suçlayıp ona yüklenmeyi sürdürür. Bahar'ın hastanedeki ilk nöbet gününün Umay'ın doğum günüyle çakışması da aile içinde gerilimin iyice artmasına sebep olur. Umay'ın başına gelecek kötü bir olay, Bahar'ın aldığı kararı tekrar sorgulamasına yol açar. Bahar uyarlama bir dizi, orijinali Kore dizisi. Kore'de Evren Bahar arasında çok büyük dostluk oluyor, aşk olmuyor ama bizim bu Türk versiyonda tabii ki de değişiklikler olacak. Evren Bahar arasında aşk olacaktır. Ama Bahar hemen Timur'dan boşanmayacak, onu süründürecek. Sizler de Bahar'ı çok sevdiyseniz, Timur'un da sürünmesini istiyorsanız videomuzu beğenerek senaristimize sayımızı sesimizi duyuralım. Hala kanalımıza abone değilsiniz gördüğüm kadarıyla. Bence hemen abone olmalısınız, kesinlikle pişman olmaz. Bahar'a ait olacaklardan önceden bilgi sahibi olmuş olursunuz. Şimdilik görüşürüz, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlarım.